Unuttum. Selamlar herkese. Saat 6.30 ve bugün size bir okul günümü çekeceğim. Öyle karar verdim. Ömer uyanmıyor. Şimdi onu uyandırmaya çalışacağız. Yüzüm ne oluyor bana ya? Ben çok özür dilerim.
Enerjik kadına bravo.
Günaydın Ömer.
Her şeye yetişip bir de güzel kalana bravo, bravo.
Unuttum. Dişimi fırçaladıktan sonra C vitaminiyle
Enerjik kadına bravo.
Neyle? Okula gidiyoruz. Ne haber? Günaydın, nasılsın? İyi misin? İyi misin? Hangi liseye gidiyorsun? Evden çıkmıştım çünkü. Şarjör teslim onu getirmedi ya. Neyse arkadaşlar, şu anda otobüs bekliyoruz.
Kombinci.
Tek temennim, tek temennim. Bir boş yer olması ve oturmak yani. Yani o kadar uykum var ki şu an ve iğrenç gözüküyorum yani. Neyse arkadaşlar, bunları da atlatacağız. Babaannem dedi ki <laughs> yoruluyor musun falan dedi bana. Şurada yürürken yol var ya. Onların da dedi mükafatını dedi alacaksın dedi. İnşallah babaannem.
Okulumuza geldik vlog.
Okulumuza geldik arkadaşlar. Ben biraz uyudum.
Uyudu.
Şimdi
Hafiften bir kendine geldi.
<laughs> hafiften biraz geldi. Verilmiş sadakamız varmış şeklinde. Oturamız tuttu. Otura yazdım, oturdum.
Otura yazmadı.
Otura yazmadım yani, oturdum gayet. Şimdi kahve alacaktım ama yani Duru'nun nakiti yokmuş.
Bozulmuyor.
Bozuğu yokmuş, benim de yok. Ben karttan atmayı planlıyordum.
Post bak.
Videonun bu kısmına eğer duruyorsa. Bugün ne konuşacağız arkadaşlar? Buna ne konuşacağız?
Bu ışıltılı hayatı ben seçtim.
Duru'yla sohbetler. Bugünün konusu arkadaşlar TikTok. Bugün çay, kahvemiz eşliğinde düşüyor.
Gidiyor ha.
Kahvemiz eşliğinde bugün sizlerle birlikte TikTok konuşacağız.
TikTok bağımlısı mıyım? Sence ben güzel miyim?
TikTok'un belki de hayatımızın gerçekten olağanüstü derecede yüksek bir seviyesinde bulunması hakkında bulunduğunu düşünmemiz hakkında <laughs> o kadar ölü baktı ki çocuk korktu herhalde.
TikTok benim yaşamım. TikTok benim kanım.
TikTok gerçekten bütün hayatımı etkiliyor. Yani hani bırakmak istiyorum. O anda diyorum ki bırakacağım. Ama o anda bırakacağım dememle bir kaydırıyorum ve o videoyu izliyorum.
O anda hiç bırakılmıyor.
Ve videolar da 2-3 dakikalık olmaya başladıkları için artık
Beni hipnotize ediyor.
evet. Bunu nasıl geçirebiliriz diye düşünmek istiyorum. Bunu nasıl geçiririz? Bunu yani
Günaydın.
bunu nasıl geçirebiliriz? Bunu yani arkadaşlar telefona bakmaman lazım. İşte sınır koyman lazım falan yani. Bunun bir özel
Hayır, geçiremem. TikTok silmen lazım bunu geçirmek için.
sihir şeyi yok yani. He, o konuda.
Ben de öyle bir kapı...
Şimdi ben idman olmadığında eve 6'da varıyorum. İdman olduğunda 8'de. Hatta 9'da hatta yani. 9'da derse başlama imkanım oluyor ki bir de telefonla uğraşırsam eğer bu zaman çerçevesinde ne oluyor?
Ha.
Yani ders çalışmaya zaten 11.30'da yatmam lazım. Ama 12.30 gibi yatıyorum. Ya da işte 1 falan oluyor arada.
Çünkü telefona bakmam da gerek. Telefona bakmadan uyuyamam.
Maalesef. O yüzden böyle şey oluyor. Hem geç yattığım için erken kalkmakta zorluk çekiyorum. Hem böyle olunca insan gidip bakmam bunlar ne kardeşler. Kanka bunlar aykırı insanlar. Neyse.
Yeter artık. Hizaya çek şunları.
<laughs> Böyle bir şey deme. <laughs> Kesemem.
Kanka kes burayı ya.
Delicious. Arkadaşlar edebiyatta speaking sınavı olacakmış. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fransızca'da da olacağız.
Fransızca ben de şey sandım işte cümle kuracağız falan böyle.
Ben de. Gelmiş bana kravatın düğümünü soracak.
Konuşacağız.
Ne?
Ya kanka sen de kravatın düğümünü öğren ya. Of onu da.
Kanka ya ben gömleğin kolunu bilmek zorunda mıyım Fransızca'da?
Kanka biliyor sen de.
İki şey de sorar yok birazdan. Kravatın düğümü kız mı erkek mi?
Kız. Niye bu kadar ciddi ve kendini bilirmişçesine söyledim bilmiyorum yani hiçbir fikrim yok bu konuda.
Allah'ım ya.
Konuyu güzel seçmeliyim ki bildiğim bir yerden seçmeliyim ki böyle Sanki TEDx konuşmacısı konuşmalıyım, anladınız mı?
TikTok. Evet.
Ama ben aklıma hiçbir konu gelmiyor.
Dünyada barışın sağlanamaması.
Dünyada barış bence hiçbir zaman sağlanmayacak zaten.
Evet zaten doğru.
Ya bu dünyanın gereği yani, anladın mı?
<laughs> Gerçekten.
Biz bütün ülkeler olarak barışamayız yani, anladın mı?
Ben ailede barış halinde yaşamıyorum ablamla dünyada mı yaşayayım?
Ha yani en yakın arkadaşımızla biz her gün kavga ediyoruz. Yok şaka yaptım da.
Daha dün şiştik kanka birbirimize karşı.
Ha? Ha, dün sinir oldum buna. Ben yazdım biliyor musun bir tanesini? Şu tiz bağırıyorlar diye.
He.
<laughs> Gossip yaptık dün edebiyatta. Gossip kağıtlarına yazdık. Ben de yazdım ki Duru ve Ecrin Çelebi çok sesleri çok tiz, çok bağırıyorlar dedim. Çok cırlıyorlar. Cırlıyorlar demedim, anlaşılıyor diye. <laughs> Çünkü ben hep cırlama diyorum buna.
Gosibe şey yazdım. Yaren topuzuna dalarım.
Dalarım yani. Ya bugün topuzla gelmeyecek mesela. <laughs> Korktum.
Saçına dalacağız.
Çektim çektim karıştırdım.
Kanka bu akşam maçımız var. Ne düşünüyorsun?
Kendimi onunla yarıştırdım. Şimdi arkadaşlar yani çok da beni bağlamıyor.
Kanka cevap.
Ben sonucuna bakarım.
Beni bağla.
İzlemiyorum ben maç.
Galatasaray'ın şeyi ben miyim?
Aynen öyle.
Başkanı ben miyim?
Ben Fatih Terim'im aslında.
Ben...
Ben emekli oldum kanka ya.
Kanka ya.
Ben emekli oldum bu işlerden. Bıraktım yani. Buğra kadar yurdumdan evime geçecek kadar bir aşkım yok yani.
<laughs> Şey değilsin en azından maç günü fanatikleşen kız. Fenerbahçeliyim. Otizmliyim. Bipolar bozukluk.
O bir Fenerbahçe, o bir Beşiktaş. Ben anlamıyorum.
Yok valla artık Beşiktaşlı değilim. Aa, kaldım.
Sen bir ara Beşiktaşlıydın değil mi?
Yes.
Ha işte ben de oradan hatırlıyorum. Dönek ya, affedersin. <laughs>
Alaka. Üzüm üzüme baka baka karar. Etrafımda Fenerbahçeliler var. Ben de onlara benzedim. Otizmliyim.
Ama döneklik senin kanında var.
Kanka ben zaten ne dedi?
Ne dedi?
Ben zaten tutmak için tutuyorum yani. Babam Beşiktaşlı diye Beşiktaşlıyım ben. Spesifik olarak Beşiktaş fanatiği bir kız değildim.
Beşiktaş'ta kim var diye seviyordun?
Fenerbahçe kadrosunu daha çok biliyorum. <laughs>
Kim var Fenerbahçe'de? Arda Güler. <laughs> Arda Güler gitti ama. Galatasaray'da kim var? Talyalı Antalyalı.
Kanka, Ferdi, Kadıoğlu. Kanka biliyorum bak sayacağım, hazır ol. <laughs> Kanka bunlar kocalarım, kocalarımı sayıyorum da. Kanka kaleci Livakovic.
Rezilsin. Lütfen. Top tutamıyor kanka adam. Gol yiyorsunuz. <laughs>
Kanka siz de yiyorsunuz gol.
Kanka ama siz daha çok yiyorsunuz.
Hayır kanka biz şu an bütün maçları kazandık yalnız lütfen.
Ya bırak bu işleri, bırak bu işleri, bırak bu işleri.
Saygı. Kanka saygı. Kanka saygı.
10 yıldır neredeydiniz?
Kanka Kanka kanka.
10 yıldır nerede? Biz de fanatik değiliz.
Kanka Livakovic. Kanka bu sene o sene. Şampiyon oluyoruz.
Geçen sene neydi? Şimdi derse gireceğiz. Ondan sonra okul çıkışı görüşürüz arkadaşlar.
Hayranlarım mesaj atmış.
<laughs> Mesela yani. Arkadaşlar ben okuldan çıktım gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz salona geldim. Yerler annemin silmişçesine temiz olduğu için yatıyor yani. <laughs> Rahat mısın?
Evet.
Ay canım. Piş, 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 piş. Şükriye teyzem benim. <laughs> Size şimdi bir fotoğraf koyacağım. İki fotoğraf koyacağım arkadaşlar. İki kişinin benzerliği şaka mıdır?
Yusuf çekiliyor.
No lie. Aysiman yırtını göster.
Apışaradan.
Bunu koyayım mı? <laughs> Rezil bir insan gerçekten.
Bana hiç gelmezseniz yalnız.
Rezil ya. Pis insan. Pis insan. Bugün çocuğum takla atmayı öğrendi. At bakalım. At bakalım. Annesinin günü. Annesi. Oy. Oy. Aferin çocuğum ya. Sen ne tatlı bir çocuğsun. Salak. <laughs> Aptal. Yerlere mi yattın? Esniyor musun canım ya? Ay ay. Arkadaşlar ders çalışmaya başladım kimyaya. Bir yerden başlamak lazımdı. Haftaya çarşamba günü yani sanırım. Yani 3. sınav oluyor. Kimya var. Edebiyat ve matematik çalıştım. Matematik birazdan çalışmam lazım. Ama şu an kimya yapmaya karar verdim. Ve bu yani. <laughs> Çalışıyorum. <laughs> Şimdi bunun amacı sivilceleri kurutması. O yüzden böyle patlatılacak sivilcelerin üzerine çi çi ki kurutuyor bu arada. Denendi. Saçımı taradım, ördüm. Gözükmüyor simsiyah olduğu için. Şöyle yapalım. Bu yani arkadaşlar, ben uyuyacağım artık. Saat alttan 12.30 oldu. Kimyada da daha katlı oranlar kanununa bile gelmedim. İdmandan sonra ders çalışamıyorum. Nedeni de şu zaman yok yani. Çok yorgun olduğumdan da değil. Uykum var, şu anda uyuyorum. Sabah umarım uyanabilirim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.